Süper Amatör Lig onuncu hafta maçında İhsaniye Belediyespor evinde Şuhut Belediye Hisarspor'u ağırlıyor. Maçta dakikalar onu gösteriyor. Taç atışı kullanıyor İhsaniye Belediyespor kendi yarı sahasından. Maçı az sayıda taraftar takip ediyor. İhsaniye'de on dörtte başlayan mücadelede Şuhut Belediye Hisarspor orta sahada pas yaparak hücum yapıyor. İbrahim Şen, Mahmut Talha Ersoy boş kaleye topu ağlara yolluyor. Mahmut Talha Ersoy'un müthiş golüyle mücadele bir sıfır önde başlıyor Şuhut Belediye Hisarspor.
Şuhut Hisarspor'un golü. Şuhut Hisarspor bir, İhsaniye Spor sıfır.
Ve son haftalardaki yükselen formunu devam ettiriyor Yeşil Beyaz ekip. İhsaniye Belediyespor ise son haftalarda oldukça düşüş yaşıyor. Bu maçta bir sıfır geriye düşüyor. Mahmut Talha Ersoy'un golüyle Yeşil Beyazlı Şuhut temsilcisi Şuhut Belediye Hisarspor bir sıfır öne geçiyor. Maç dakikalar elli altı gösteriyor. İkinci yarıdan görüntüler. Şuhut Belediye Hisarspor güzel bir atak yapıyor. İbrahim Şen. İbrahim Şen kaleciyle karşı karşıya fark ikiye çıkarıyor Yeşil Beyazlı temsilci. Şuhut temsilcisi İbrahim Şen ile maçta durum iki sıfır yapıyor. Şuhut Belediye Hisarspor iki, İhsaniye Belediyespor sıfır. Maç dakikalar elli altıyı gösteriyor. Yeşil Beyazlı ekip oldukça rahatlıyor bu golle. Üstün olduğu mücadelede golleri buluyor Yeşil Beyazlılar ve üst üste üçüncü galibiyetine oldukça yaklaşıyor Yeşil Beyazlı ekip. Maçta dakikalar sekseni gösteriyor. İhsaniye Belediyespor bir gol arıyordu ama bulamadı. Dönen top Mahmut Talha Ersoy kaleciyle karşı karşıya. Kaleci yaptığı müdahale, hakem Ali Osman Tunç penaltı noktasını gösteriyor. Büyük itirazlar var İhsaniye Belediyespor'da. Ama hakem Ali Osman Tunç'un kararı değişmeyecek. Yeşil Beyaz'daki güzel pozisyonda penaltı kazanıyor. Skor iki sıfırdı. Şuhut Belediye Hisarspor iki, İhsaniye Belediyespor sıfır idi. Penaltı atışını kullanacak Mahmut Talha Ersoy o da son haftalarda attığı gollerle Şuhut Belediye Hisarspor'u sırtlıyor. Tecrübeli golcü. Geçen sezon Karşıyaka Spor ve Spor'da birçok gol imza atmıştı Mahmut Talha Ersoy. Bu senede Gollerine devam edebilecek mi? Ali Osman Tunç yeri ayarlıyor. Penaltı ayarlıyor. Maçın orta hakemi düdüğü çalıyor. Ali Osman Tunç, Mahmut Ali Ersoy vuruyor ve maçta skoru tescillen gol atıyor. Şuhut Belediye Hisarspor üç, İhsaniye Belediyespor sıfır. Şuhut Belediye Hisarspor bu golle üç puanı kazanıyor. Bu galibiyetle üç sıfır bu deplasmanda hata yapmıyor Yeşil Beyazlar. Birlikte oldukça üst sıralara yükseliyorlar. beşinci sıraya yükseliyorlar. Maç bu şekilde bitiyor.